TEKNOFAZ kanalına hoş geldiniz. Kondansatörleri short videosu olarak da göstermek istedim. Nasıl ölçülür, devrede nasıl kullanılır bunu izleyelim. Öncelikle ben burada bir küçük devre yaptım. Bir pil 9 voltluk bir tane lamba. Lamba normalde 9 voltla yaktığım zaman patlıyor. Yani yanmıyor. Dirençli bir lamba kullandım. Şöyle göstereyim. Bunu böyle taktığım zaman ledimiz yanıyor. Kondansatörü devreye almak istediğim zaman gördüğünüz gibi artı ucu, artı uzun bacak, eksi kısa bacak. Burada yazıyor eksi oldu. Artım demiştim ki burada, eksim de bu tarafta. Normal şartlarda kondansatör takmadan kabloyu çıkartıyorum. Lamba sönüyor. Takıyorum, lamba yanıyor. Gördüğünüz gibi direkt yan sön modunda. Kondansatörü taktığımda, devreye ilave ettiğimde diyelim, kabloyu çekiyorum. Yavaş yavaş sönüyor. Kabloyu takıyorum. Hızlıca doluyor ve yanmaya devam ediyor. Çekiyorum, yavaş yavaş sönüyor. Takıyorum, takıyor. Yanıyor. Devreden çıkarttığımda sönüyor. Şimdi kondansatörümüzü ölçmeye kalkarsak, ölçmek istersek ölçü aletimizle. Ölçü aletimizin şuradaki konumuna getiriyoruz. Burada nanofarad işareti çıktı. Ölçtüğüm zaman değişecektir zaten. Kondansatörü şöyle tutuyorum. 460 mikrofarad olarak görüyorsunuz geçti. Nanofarad'dan çıktı, 460 mikrofarad'a geçti. Bunun üzerindeki değerlere bakalım birlikte. 470 mikrofarad görüyorsunuz. Altında yazan 16 voltta maksimum voltaj. 16 voltluk bir devrede kullanılabilir maksimum diyor. Arkadaşlar, bu şekilde faydalı bilgileri almak için kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle eğitici içeriklerin devamı gelecektir. Teşekkürler. Hoşça kalın.